Evet, hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zuuks Games Ultimate oynayacağız arkadaşlar. Bugün Zonguldak Bartın seferi yapacağım arkadaşlar. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Peronumuza girelim. Neden gece vakti ya?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, hızlı binin hadi.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Hadi şu ışıkları da açalım bari. Evet arkadaşlar, bugün Zonguldak Bartın seferi yapacağım. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın.
Rota oluşturuldu.
Sizin için çok emek harcıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün böyle tavanda gitmek istiyorum. Sizin için sakıncası yoksa daha güzel olur. Tamam. Peronumuzdan çıkıyorum. Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi şu Zonguldak terminalinden çıkacağım. Ve sonra seferimi başlatacağım.
Rota oluşturuldu.
Nasıl arkadaşlar, tavandan güzel yani, değil mi? Şu öndeki otobüs hızlı gitse olmaz mıydı ya? Bariyeri aç. Hava çok sıcak. Tamam, açtım. Açtım. Klimayı açtım. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan çıktım. Şimdi ise Bartın'a doğru gidiyoruz. Şu otobüs sollasam mı bilmiyorum ama neyse sollamayayım. O direkt zaten düz düz gidecek. Gitmiyor arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar. Bakın şurada da gördüğünüz gibi Zonguldak. Zonguldak da benim memleketimdir arkadaşlar. Severim ben orayı. Sinyalimi verdim. Şuradan döneceğim. Evet, şimdi bu taraftan ilerleyebileceğim. Bugün de gece vakti olmuş arkadaşlar, anlamadım. Tamam neyse, şöyle bir durayım. Çok araba hızlı geliyor ama neyse. Hadi hadi, sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. Allah, polis. Evet arkadaşlar, Zonguldak'ta gördüğünüz gibi harika. Şu arkadaki önümüzdeki araba bana mı çarpacak tam anlamadım ama neyse arkadaşlar, biz keyfimize bakalım.
Şu oyun donmasa olur bence. Burada gördüğünüz gibi Bartın yazıyordu. Otoyoldayız şu an. İnterneti açar mısın? Tamam. Açtım. Açtım internetimi. Allah Allah, bariyeri çarpacaktım. Ben şu an Bartın'a doğru ilerliyorum arkadaşlar. Şu an çok keyifli bir yolculuktayız. Sözümü geri almayayım bence. Şimdi arkadaşlar birazdan şu aşağıdan doğru gideceğim arkadaşlar. Tam olarak şu an 70 aman 64 kilometremiz kaldı.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın dedi. Ben de oradan çıkacağım. Ana arkadaşlar şu yanımızdaki evler ne güzelmiş. Zenginlerin villalarına benziyor resmen. Tamam, şuradan çıkacağım. Bu otobüs gerçekten çok rahat. Öyle mi? Donma kardeşim. Niye bu kadar çok donuyor ki? Evet, keyifli yolculuktayız. Mis gibi. Arkadaşlar ben gece yolculuğunu vallahi çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Hani şimdi atıyorum bir sabah gidiyorsunuz akşam varıyorsunuz ya. Veya gece gidiyorsunuz sabah varıyorsunuz. O zaman daha güzel oluyor. Ben gece yolculuğunu çok seviyorum. Böyle saat 12'den sabah 6'ya kadar. Ne oluyor ya? Bu otoyol değişmiş sanki gibi geldi bana ama neyse. Multimedya servisini açar mısın? Tamam, açıyorum. Açtım. Şu önümüzde arkadaşlar bunu tavandan gidiyorum yani ben şu an içeride değilim yani siz anlarsınız yani. Arkadaşlar yani bugün kısa bir videom olabilir. Çünkü bakıyorum orada şu an 26 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Şu kamyon şoförü neyse. Sollattırmayayım. Zaten birazdan şu taraftan döneceğim arkadaşlar ben. Ben şöyle arkadaşlar sinyalimi verdim.
Sağdan çıkın.
Sinyal verdim şu an. Şurada görüyorsun Bartın yazıyor. Ben de şuradan radyo açar mısın? Sıkıldım. Kafam şişer, açamam. Konuşma benimle. Oğlum. Niye bu çok şey ya? Viraj böyle. Viraj çok kötü olmuş arkadaşlar. Ben sevmedim. Donup donup duruyor resmen. Zor çıkıyorum.
19 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Ne biçim yolmuş ya. Ne oluyor? Vurduk mu? Hissetmedim ki ben. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Aa. Oğlum diğer viraja niye gidiyorsun? Ana. Oğlum direksiyon bile dönmüyor ya. Tam anlamadım ama. Neyse. Ben böyle gidiyorum arkadaşlar. Aslında düzgün sürüyorum ama yani oyun çok fazla donuyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ya ne olur artık donma, ne olursun. Zaten şehir merkezine geldim arkadaşlar. 11 kilometremiz kaldı. Da şehir merkezi yazıyor ama şehir merkezinden neden çıkmadı ben anlamadım şu an. Evet. Baktım ki Bartın'a geldik. Karşımızdaki binaları görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buradan sinyalimi verdim arkadaşlar. Şu polise çarpmadan önce şu ambulansı da bekleyelim. Böyle kalayım ben. Sinyal de kapandı. Hadi abi geç. Ben de buradan çıkayım şöyle. Evet. Hoş geldin. Aman hoş geldin <laughs> Bartın.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, varış noktasına ulaştık. Şimdi şuradan peronumuza gireceğim arkadaşlar. Burada peron. Döndür şu direksiyonu. Döndük mü? Tamamdır. Yolculuk çok uzun sürmüş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.